Basim 2009'da öldürüldü. Bir protesto yürüyüşüne katılmıştı. İsrail askerleri onu iki kez vurdu. Göğsünden ağır şekilde yaralandı. Bunu onun göğsünden çıkardılar. Cevahir de 1 Ocak 2011 günü öldürüldü. Bir cuma sabahıydı. Dışarıdaki bir protesto yürüyüşünü izlemek istemişti. Burada durmuştuk. Kızım protesto yürüyüşüne katılmak istedi. Ben karşı çıktım ona görmüyor musun? Her taraf asker dolu. Evlerin arasında, zeytin ağaçlarının arasında bile asker var dedim. Askerler her tarafa sis bombaları atıyordu. Hiçbir şeyi göremez olmuştuk. O da daha fazla seyirci kalamadı. Oraya gitti ve vuruldu. Yere düştü. Ağzından köpükler geliyordu. Ölebileceğini beklemiyorduk. Doktorlar öldüğünü söyledi. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Cennette bizi buluştursun. Doktorlar cevahiri görmeme izin vermedi dönüp eve geldim. Çok sayıda insan bekliyordu beni. Onlara yüksek sesle ağlamamalarını söyledim. Çünkü kızım şehit olmuştu. Metanetli olmaya çalıştım. Onun için dua ettim. Önce Basimi kaybettim. Sonra Cevahiri Allah'a dua etmekten başka elimden bir şey gelmiyor.